Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dr Games kanalı. Bugün de Clash of Clans videosuyla sizinleyim. Hemen başlayalım bakalım nasıl olacak. Çok güzel bir ganimetler görüyorum. Ben 640 bin altın, 700 bin iksir, 3000 kara iksir. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videolarımı izlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Bakalım, bence yanlış dizmiş ya. Depoların hepsi orada. Altınlar falan. Bakalım. Şu an iyi gidiyor sanki. Bunu tekrar izlemeye almak zorunda kaldım çünkü unuttum kaydı yapmasını. Yani bence yanlış yaptı. Çünkü direkt oradan da aldım. Yani içeriği bile alıyor şu an okçu kraliçem. Bilemedim. Yorumlara siz yazabilirsiniz. Doğru mu yanlış mı depoları. Ya zaten depoları dağınık bile dizseydi yine de %100 olmuş. Evet, bir saldırı daha. 919 altın, 942 bin, 919 bin altın, 942 bin iksir. Bakalım nasıl olacak. Zor gibi geldi bana. Hayırlısı.
Evet, 2 yıldız oldu. Hepsini alamadım maalesef ama yine de fena değildi. Bir sonraki saldırıya geçelim. Hızlıca. 784 bin altın, 990 bin iksir, 3000 kara iksir. Bakalım. Zor tabi. Hepsi olmayabilir. Nereden daldık? Oradan boşalttık. Yanlış yaptım gibi. Bakalım, umarım iyi olur sonu. Tek yıldız da fena değil. Aslında altın almam önemliydi. Çünkü iksir bayağı <laughs> var. Altın sorunumuz vardı. Onu da çözdük. Şükürler olsun. Keşke 3 yıldız olsaydı da yine de 750 bin, 760 bin bence çok iyi. 827 bin altın, 780 bin iksir ve kara iksir 4000 adet varmış. Bir sonraki saldırımızı değişiklik olsun dedik. Deneme oldu. Deneyeyim dedim, böyle dalayım, nasıl olacak? Sizce nasıl olur acaba? Kaç yıldız olacak? Çok merak ettim şu an.
Çok güçlü bir rakip değil de aslında yine de burada önemli olan sadece ve sadece altın almak. Tabii iksiri de alalım da. Durum kötü değil. 2 yıldız oluyor. Altınlardan da çalmaya başladık hafifçe. İksir geliyor da daha çok önemli olan altın. Evet. İksir aldık yine de maalesef. 3 olmadı. Yapamadık 3. Burada yıldız asla önemli değil. Önemli olan altını, ganimetleri alın gidin ya. Tek yıldız alın. Tüm ganimeti alın. O yeterli bile. Şu an bir tek okçumuz orada var. Uğraşıyor. Sıçtı o da. <laughs> Evet. Kraliçemiz. Gönlümüzün efendisi. Oradaki altınları lütfen çok az da çalabilsen bir tane daha iyi. Fena değil arkadaşlar. Evet, bir sonraki saldırımızın videosunu tekrar yine unuttum. Burada da 810.000 altın, 880.000 iksirimiz var. Buradan artık ejderhayla saldırmaya başlayacağım. Çünkü 3. seviye oldu artık. Umarım size de böyle ganimetler gelir. Şansınıza denk. Yani güzelce altın ve iksir kazanırsınız. Çalarsınız. Hırsızlık iyi ya, bu oyunda eğleniyorum bayağı. Tabi benden de gidiyor ama sıkıntı yok. Bana çok böyle saldırı olmuyor nedense. Olsa da hiç üzülmüyorum. Çünkü tekrar hepsini <laughs> geri alıyorum. Nasıl olacak? Çok iyi gidiyor. Şu an durum bayağı iyi. Evet. 3 yıldız olamayacak. Ama çaldık işte, bir şeyler çaldık. Altınları pek çalamadık da neyse, yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.